Herkese selamlar, ben Onur. Havalı ve kolay şarkılar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha demin girişte de duydunuz, çok hızlı çalmadım ama yine de karışık gözüküyor. Korkmayın, o kadar da karışık değil. Detaylı olarak anladığınız zaman şarkıyı kolay olduğunu göreceksiniz. Bu eserimizi yine bir klasik gitarla çalıyorum. Daha güzel oluyor. Siz akustik gitarlarınızla da çalabilirsiniz. Kaşa markasının gitarını daha önce tanıtmıştım. Merak edenler o videoyu izleyebilir. Gitar son kez bendeyken bir video daha çekmek istedim. Eserimizi gitar tabi üzerinden sizlere göstereceğim. Umarım hepiniz için faydalı olur. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, eserin ilk kısmına bakıyoruz arkadaşlar. Burada kalın mi notasıyla başlıyor. Dördüncü tel, ikinci perde. Daha önce Astroyas'ta buna benzer bir şey yapmıştık. Her notanın arasına ince mi teli ekliyorum. Fakat bunları böyle bir işaret bir orta parmak şeklinde, yani I, M, I, M, I, M şeklinde yaparsanız daha iyi olur. Yapamıyorsanız sadece böyle I, I yapın. Ee, ama şu olaya alışırsanız çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Şimdi ilk bas sesi verdikten sonra bunu P parmağımla, yani baş parmağımla yapıyorum. Ee, bu arada bütün melodiyi baş parmağınızla çalacaksınız, P parmağıyla. Ee, ikinci tele kadar inecek bu parmak. E, aşağıda bunlar sırasıyla gidiyor. Ben M parmağımla başlıyorum ilk sıfırı vermeye. Yani şöyle oluyor. Tamam. Yani P, M. Baş parmak, orta parmak şeklinde başlayıp sonra işaret parmağı dahil ediyorum. İyi izleyelim burayı. Evet, ilk ölçüyü mesela bu şekilde bitirmiş oldum. İkinci ölçü de aynı aslında arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu ikisini tekrar edeyim bir defa. Bunu eliniz alıştıkça daha hızlı yapabilirsiniz. Ama hızlı alışmayın, yavaş olarak önce çözmeye çalışın. Devamında nasıl yapıyorum? Parmak pozisyonumu değiştirdim. Sol elimin parmak pozisyonunu. Şuraya kadar geldim bakın. Bu ikisini birlikte yapalım. Son iki ölçü, yani üç ve dördüncü ölçüleri.
Şimdi bu bütün satırı bir birleştirelim bakalım. Arkadaşlar bu şarkı üç dörtlük. Bu daha doğrusu bu eser üç dörtlük. Eğer ki metronomla çalışmak isterseniz üç dörtlüğe ayarlayabilirsiniz. Bu bölümü iki defa çaldıktan sonra bir E akoru yani mi majör vuruyorum. Bunu nasıl vurduğunuz artık sizin de tarzınıza kalmış. Yani burada doğru diye bir şey yok. İsterseniz şöyle vurun, baş parmağınızla aşağıya doğru. E, isterseniz diğer parmaklarınızla bu şekilde vurun. E, isterseniz de böyle bir vuruş yapıp susturun. Yani buraya bir şeyler eklemek sizin elinizde. Ben kolay olsun diye şöyle diğer parmaklarımla yapacağım. Aşağıya doğru. Şu şekilde vuracağım. Bir defa vurup susturmamız lazım fakat akoru. Ben sustururken serçe parmağımı kullanıyorum. Ya da şöyle diğer parmaklarınızla da yapabilirsiniz. Ama böyle uzayıp gitmemesi lazım. Çünkü bunun ardına bir e, solo çalışması yapacağız. Yapalım şimdi. E akorunu yaptım. Susturdum ve ardına sıfır, bir, üç, bir. Tamam. Bir daha yapalım. Tekrar E akoru. Bu sefer ikinci tele çıktım. Ve A M yani La minör akoruna geçmiş olduk arkadaşlar. Buradan sonra da evet. Burada da yine bir tekrar işareti var. Devamını çalmıyorsunuz. En başa dönüyoruz. Yine E akoru. Ve bitirdim. Burayı tekrar edelim. Bakın burada artık o tekrar işaretinden reprizden ileriye gittim. Ve son olarak yine satır sonunda E akorunu basıyorum. Burada da yine parmaklarınız alıştığında hızlı çalabilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Benden bu kadar. Basit ve kolay serimizin devamı gelecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.